Aşılarla kazanılmış olan bağışıklığın yaşla birlikte azalması, yine geçmişte çocukluk döneminde olmayan yeni aşıların ortaya çıkması hep erişkinlerin de aşılanması gerektiğini ve çocukluk takviminde yaşam boyu bağışıklama şeklinde erişkin yaş grubunda da devam etmesi gerekiyor.
Özellikle risk altındaki topluluklar için grip aşısının çok önemli olduğunu, hastalık yükünü azalttığını, ağır hastalığı azalttığını ve hastalığa bağlı komplikasyonları ciddi oranda azalttığını biliyoruz günümüzde.
Erişkin Bağışıklama Akademisi'nin bu yılki teması sağlıklı yaşam ve birlikte başaralım. Çünkü biz 19 dernek olarak birlikte çalışmaktayız ve paydaşlarımızla birlikte bu işi başarabiliriz. Çünkü toplumun her kesimine ulaşmamız gerekmekte.
Bağışıklama bizim en önem verdiğimiz konulardan biri. Çünkü kişileri korumak bir sağlık çalışanı olarak birinci görevimiz ve kişileri korumak, bütün halkı korumak, her yaştaki doğumdan ölüme kadar her kişinin koruyucu sağlık hizmetlerinden yararlanması gerekli. Bunun da başını bağışıklama oluşturuyor.